Namazdan vazgeçilmez, namazsız din olmaz. Allah'tan bir şey isteyecekseniz evvela namaz kılacaksınız. Hoşuma giden bir söz vardı. Geçen yıllarda epey dolaşıyordu ortalıkta. Anneciğim bana dua et. Babacığım, dedeciğim bana dua et. E, edeyim de evladım o nerede derse ne diyeyim? O nerede? Sen namaz kılmadıktan sonra namazın yoksa hangi yüzle dua istiyorsun? Sen nefsini günde beş kez Allah'ın huzuruna gel gelmeye bile razı edememişsin. O kadar sıkıntıya giremiyorsun. Rahatını bozmuyorsun. Ben uyuyayım siz bana dua edin. Allah bunu görmüyor mu? Ona göre de ciddiye alınırsın. Ve bütün namaz vakitlerini toplasanız günde bir saati bulmaz. Hepsi bir saat. yirmi dört saati bu dünya hayatına harcıyorsun. Kendi keyfine, kendi işine, gücüne harcıyorsun. E bir saati de yerleri, gökleri ve seni halk edene ayırman lazım.